Selamlar YouTube, ben Rakannn. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Ashe var. A F K sanırsam. Daha niye düzgün A D C gelmiyorsa bilmiyorum ama. Neyse, lane'i tek başına tutacağına inanıyorum. Takımda Braum Jungle var. Nedenini bilmiyorum ama. Neyse, bana yardıma geldi ya. Güzel. Bunu alırsın diye düşündüm ama. Niye alamadım onu çok merak ettim. Cidden alamadı. Nasıl alamadım Braum? Neyse, bunu alırız bence. Hadi. Bak bana da öyle. Bu şöyle. Sen vurmasan ben nasıl yapayım? Şimdi hocam. Neyse, buradan çıkalım. Yoksa öleceğiz, belli oldu. Yine iyi yani, yardım etmeye geldi. Bazı kişiler onu da yapmıyor. Gece bunu almak istiyorum. Nedenini sorgulamayın. Hatta item bitsin öyle gidelim. Aynen. Sizden de bu videoya like'lar ve yorum atmayı istiyorum. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunu alırız bence bu sefer. Helal. İtem bitti ama bunu alsam öyle gitsin. E ama hiç kimse de almazsa ben ne yapayım? Adam hala minyon arıyor. Nedenini sorgulamayacağım yani. Neyse. Yapalım, ne yapıyorsun?
Q'yu atamadım. At, atsam belki kazanırdık diyeceğim de Braum ne yapıyorsun ki? Braum troll olduğunu belli etti. İtem de almıyor. İyice troll. Ama neden böyle yapıyorsunuz ki? Yok. Orman mı bari dön yani? Orman niye dönmüyorsun? Git. Bir pink atak. Ama yok. Yine yapmadı. Tamam. İyi ki kalkan almışız, yoksa orada ölebilirdik. Fizz alır herhalde onu. Aynen aldı. Vadi birisi alsa çok güzel olur. Yasuo diş mi yiyoruz? Yok. Su Fin yiyor. Su o güzel. Yasuo beş sıfır gidiyor. İyi. En azından bizim program gibi satmıyor oyunu. Baksana bak ne yapıyor. Neyse çıktığımı biliyorum. Hatta bunu da aldık gibi. O da biraz sattık ama onlar bence alır ejderi. Cidden almadınız mı? Siyah oldu hemen dört dört atacak. Diye umuyorum diyeceğim de o yavaşlatma nereden geldi? Cidden mi geldi yavaşlatma? Neyse. Allah Allah. O ay satmasaydık iyi de olurdu ama. Neyse buradan vadiye gitmeyeyim. Sete gideyim. Lane'i tutayım. sıfır altı ama beni alabilir ama. Y'de tutmak gerekiyor lane'i. Hadi gel. Ha, hadi gel.
İyi, Yasuo'ya bir kill aldık. Bir bana gelsenize. Belli oldu, gelmeyecek. Neyse ben alayım. Yani alabilirim diye düşünüyorum. Kendi başıma. Şuradan bir can alarak. Şunun arkasına geçebilirsem çok iyi olur. Şimdi bu nereden geldi ya? Üf. Şu canı alayım da. Eş bu da ne güzel diyeceğim de eş ne yapıyorsun? Tam vadide. Eş ne yapıyorsun? Bir yavaşlatmazsan ne güzel olacak. Geliyorum pis atak. Güzel. Kuleyi alırız diye düşünüyorum. İnşallah alırız. Yani aldık artık. Tüm kuleyi de alamayan ne diyeyim ya. Değil mi? Aldık. Ha? İlk kule mi nasıl? Aa, ilk kuleymiş. Ne atla o? Ha. Tutuştu ve flash attı. Manyak. Adam bir kill için bir kill almak için şey yaptı. Yine ben bunu alacağım. Hasta şey de alabiliriz. Çivili ama gerek yok şu an. Geldim baba. Geldim baba. Atla.
Tamam. Flash'ı boşuna kullanmadık. Buna kule alırız. Bundan sonra da vadi alırız. Mis gibi. Tamam. Vadiye de alın. Ama daha işte Yasuo niye gelmiyorsun Yasuo ya? Anlamış değilim vallahi ya. Vay zaten buraya geliyor ama. Gelene kadar yetişiriz bence diye düşünüyorum. Güzel. Buradan Vay'ı alabiliriz bence. Hayır ya, niye flash atasın ki? Q da gelmedi. Buradan şunu almam gerekiyor. Yoksa mana sıkıntısı çekeceğim. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Mana olsa bir şey yaparım da. Buradan geçerim ben büyük ihtimalle. Bu itemi beklesem bir şey olur mu? Bir şey olmaz ya, bekleyeyim. Çünkü lazım item. Aynen. Ortaya gidelim. Atak diyelim. Şöyle özel amaçlı bir şey atak. Buradan şeye gidelim. Buradan da böyle yapak. Şimdi ondan neye uğradığını şaşacak bence. Sen şakasın. Buradan kaçabilir miyim? Kaçabilirim bence. Hadi. Kaç. Kaç oğlum la. La kaçarsın la.
La yürü gidin lan. Estağfurullah. Kaçalım, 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 kaçalım bence de. Bence de kaçalım. Kaç hadi. Da ben buradan Yasuo'ya bile yardım edeyim. Tamam, base atalım. Yoksa öleceğiz büyük ihtimalle. Eş geldi. Yürü git eş. Eşciğim, yürü gider misin? Lütfen yani artık. Teslim oldular. Güzel maçtı bence. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.